Olması gereken olmuş.
Bakar mısınız?
Çok iyi şeyler düşünüyoruz. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu'na çok sesleniyorum. Bakanım ne yaptınız? Dolar 9,5-10 lira oldu, ne yapacağız biz?
O turp var ya, o turp. Turpun yüzünden oluyor her şey. Turp, ben duyuyor mu?
Yürü gidin oğlum ya. Doktorlara mı çıksak? Arkadaşlar dolar yakıyor. Berat Albayrak'ın istifası hakkında ne düşünüyorsun?
Valla çok iyi olmuş istifa yaptığı. Çünkü dolar arasına ona fırlamış. Fakir ölmüş, sokakta kimse kalmamış. Acından ölüyor. İyi günler.
İyi günler. Esnafa soralım. Kolay gelsin. Abla soru soracağız.
Ya git başımdan.
Ciddiyim vallahi ciddiyim.
Ben anlamam.
Allah Allah. Gel. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi?
Sağ ol. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyi. Bir sorumuz olacaktı abi.
Tabii buyurun kardeşim.
Maliye Bakanımız Berat Albayrak'ın istifası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Olması gereken olmuş.
Olması gereken olmuş. Peki yerine kafanızda biri var mı? Yerine
kafamızda biri yok yani. Aile şirketi olmaz yani. Devletin yönetiminde.
Peki doların yükselişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani olan şey.
Teşekkür ederiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Oğuzhan Çiftçi.
Bir sorum olacak size.
Tabii abi. Tabii buyurun.
Maliye Bakanımız Berat Albayrak'ın istifası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Adam dedi ki dolar dedi 7 olacak 6 olacak dedi. Çok zor görürsünüz dedi. Dolar 10 lira olduğunu 9 lira olduğunu gördük yani. Şu an damat olarak istifa etmesinden biz çok memnunuz. Hani inşallah yeni bir aileden insanlar gelmezler. Gündeme soylu gibi güzel insanların gelmesini bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bu konuyla ilgili görüşlerim bunlar. Var mı başka sormak istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederiz.
İyi günler. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Bir sorumuz olacaktı.
Tabii ki.
Maliye Bakanımız Berat Albayrak'ın istifası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla çok iyi olmuş istifa yaptığı. Çünkü dolar arasına ona fırlamış. Fakir ölmüş, sokakta kimse kalmamış. Acından ölüyor. İyi günler.
İyi günler. Pardon, bir sorumuz olacaktı. Maliye Bakanımız Berat Albayrak'ın istifası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir bok da düşünmüyorum. İlgilenmiyorum.
İlgilenmiyorsunuz. Peki doların yükselişi hakkında?
Çok iyi güzel. Sevdim ben bunu aynen. Benim işime yarıyor.
Aynen. Dolarla uğraşıyorsunuz o zaman.
Olabilir.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ olasın. İyi işler.
Bakar mısınız? Buyurun. Bir sorumuz olacaktı.
Buyurun.
Maliye Bakanımız Berat Albayrak'ın istifası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi şeyler düşünüyoruz.
Şöyle alayım sizi.
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu'na çok sesleniyorum. Bakanım ne yaptınız?
Başaramadık abi.
Ne yaptınız? Dolar 9,5-10 lira oldu, ne yapacağız biz?
Peki doların yükselişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Turup oturup hep oturup işte. O turp var ya, o turp. Turpun yüzünden oluyor her şey. Turp. Ben duyuyor mu? Duyuyor mu?
Hangi kanal?
Hangi kanalda yayınlanıyoruz?
Hangi kanalda yayınlanıyoruz?
Abi siz Ömer değil miydiniz?
Evet Ömer Bey.
O şarkı söyleyen Ömer Oymakçı herhalde.
Hayır, şu an müsait değilim.
Yanında bir de pembe kafa.
Yürü gidin oğlum ya. Selamünaleyküm abi. Aleyküm. Size bir sorumuz olacaktı. Müsait misiniz?
Evet.
Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben memnun oldum açıkçası.
Yani ekonomiyi kötü yönettiğini düşünüyordum.
Peki onun yerine birini layık görüyor musunuz?
Bir fikrim yok açıkçası.
Anladım, teşekkür ederim. Yok, gel şöyle bir gidelim de. Gençler sokak röportajı yapıyoruz. Gelsenize. Gel.
Ne yapıyorsun abi, yapalım hemen.
Yapalım hemen.
Yapalım abi hemen.
<clears throat> Maliye Bakanımız Berat Albayrak'ın istifası hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi yapmış.
Peki şu an koltuk boşta ve 3 gündür dolar düşüşe geçti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla bence iyi oldu. Başka biri olsa başkasını geçirirdim.
Peki koltuğa başka birini layık görüyor musunuz?
Evet, bu arkadaşı görüyorum.
<laughs>
Bu arkadaş olsa yani dolar güzel olurdu yani, yükselirdi, yükseltirdi.
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
İdris Koçovalı.
İdris Koçovalı.
Aynen.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Ülkenin içerisinde bulunduğu, yani ekonomik olarak sıkıntıda mıyız, değil miyiz?
Vallahi sıkıntıda değiliz. Sıkıntıdayız da. Nasıl diyeyim şimdi? Bunlar olduğu sürece sıkıntıdayız. <laughs> Ya işte dediğin kişi yok mu?
Kimler olduğu sürece?
O kalktı iyi oldu bak.
Onun dışında bakanlıktan gitmesini istediğin biri var mı?
Emircan Soylu var, bilir misiniz onu?
Emircan Soylu.
Aynen.
Süleyman Soylu.
Yok, onu biliyorum. Emircan Soylu diye bir kişi var onun. Onun akrabası oluyor.
O şu an bakan olarak değil ama. Bakan koltuğunda değil. Bakan olarak gitmesini istediğiniz biri var mı?
Ya. Gitmesini istediğimiz biri bu karantinaya getiren adamın ismi neydi? Fahrettin Koca'nın kalkması.
İşte arkadaşlar dolar yakıyor.
Sokakta sigara içmeye yasak getirdiler. Bu saçma bir şey. HS kodu var. Yani bunlar çok saçma bir şey.
Yani ara sokakta sigara için diyorlar.
Ara sokakta için diyor. Yani sanki hava ayrıdır. Ara sokaklarda farklı.
Ülkenin bulunduğu durum bu zaten.
Aynen. Yani çok kötü bir durumdayız.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Devam et röportaja.
Sen hangi kanalda Hangi kanalda şey yapıyorsun abi?
çekeceğim, devam et.
Kendi YouTube kanalımda.
Abi kanalın ismi ne?
Ömer Oymakçı.
Paylaşan değil mi abi?
Paylaşacağım.
Ömer Oymakçı.
Aynen.
Hemen gidiyor.
Hemen git.
Sen yakayım dur.
Maliye Bakanımız Berat Albayrak'ın istifası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben ne düşüneceğim Albayrak hakkında? Ne diyebilirim ya? İstifa etmiş adam, getirmişler götürmüşler.
Peki,
kim getirdiyse o götürmüştür. He, söyle.
Peki koltuk 3 gündür boşta ve dolar düşüşe geçti. Bu durumdan memnun musunuz?
O belli olmaz. 3 gün olmaz bu iş. Temeller sağlam olacak. 3 gün indi, 5 gün çıktı. Yok mutluyuz, yok çok üzüldük, yok çok çıktı. Onlara mı yine bu? Sağlam olmazsa temeller 3 gün sonra da zirve yapar. Keşke yapmasa.
Son bir sorum olacak. Sizi fazla bekletmeyeyim.
Evet.
Ülkenin ekonomisinin ilerlemesi için düşünceniz nedir? Nasıl bir şey olsa ülkenin ekonomisi düzene girer?
Ya kardeşim bunu herkes bilir. Eğitim olursa, kültür olursa, millet okursa, cahil kalmazsa, bilimle uğraşırsa, ilimle uğraşırsa, Atatürk'ün dediği gibi tek yol gösterici ilimdir dersen, Hakkı Mürşit bu zaman Türkiye ilerler. Başka türlü bu cahillikte nereye gideriz? Ancak aşağı ineriz. Yapmayın gözünü, siz daha iyi biliyoruz ya. Ya Türkiye'de nasıl ilerler? Sen eğitimli olursan, ben eğitimli olsam kavga etmeyiz. Ne oluyor Orta Doğu'da? Herkes birbirinin boğazını kesiyor.
Aynen.
Niye? Eğitimsizlikten, kültürsüzlükten. Türkiye'yi ben çok fotoğraf çekerim, gezerim, beni konuşturma. Herkes bir tane elinde kimsenin kitap görmem. Herkes elinde bir şeyler, bir kitap oku ya, bir gazete gör elinde ya, bilmem eğitim yap. Herkes kısa yoldan köşeyi dönecek. Dönersin. Türkiye dönersin. Hadi bay bay.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Oğlum insanlara korkuyor soru sor. <laughs> Ya şunlara soramıyor. Gördüğünüz gibi Eskişehir'in hali hayalet şehre dönmeye devam ediyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Oğlum insanlar kamerayı görünce kaçıyor la. Niye böyle oldu? İlker ne yapayım? Oynaya oynaya mı gideyim? Pardon, bakar mısın? Sokak röportajı çekiyoruz. Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Maske takalım da oğlum, maske tak.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sonra Samu diyecek.
Sokak röportajı yapıyoruz da müsaitseniz birkaç soru soracağız. Öncelikle işleriniz nasıl, onu öğrenebilir miyiz?
Vallahi işlerimiz durgun ya.
Ülkenin içerisinde bulunduğu durumdan memnun musunuz ekonomi konusunda?
Maalesef şu an değiliz. Memnun değiliz yani.
Peki bir para birimi olmak isteseydiniz hangi para birimi olurdunuz?
Ben euro olurdum ya.
Euro, mantıklı bir cevap.
Evet.
Peki euro ve doların yükselişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şu an düşüşte bence.
Şu an düşüşte ama bir ara iyi yükseldi. Ama şu an düşüşte de bizi etkilemiyor yani ya. Bizim paramız olmadı.
Şöyle söyleyeyim. Peki bu koltuğun 3 gündür boş olması ve Berat Albayrak'ın istifa etmesinden kaynaklı mı düşüş sizce?
O yüzden düşüş aynen. Bence o yüzden yani. Ekonomiyi bitirdiler yani.
Peki ekonominin düzelmesi için size sorsaydılar, yani düşünceniz ne olurdu? Veya o koltukta siz otursaydınız.
<laughs> Ben oturuyorum.
Ya öyle demeyelim de ülkenin ekonomisinin düzelmesi için neler yapılabilir sizce?
Ya yine birinin başa gelmesi lazım yani. Bence zaten gelecek de.
Sen olsaydın kankacığım. Sensin, ne yaparsın?
Kanka ben düşünemiyorum yani onu ya.
İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Malik Dağdevren.
Ne işle meşgulsünüz?
İnşaat, galeri, emlak.
Peki şu an inşaat sektörü veya diğer çalıştığınız sektörler, yaptığınız işler ne durumda?
Hadi işler durgun durumda şu anda. Satış yok.
Peki benim dikkatimi çekti. Hani satış olmamasına rağmen fiyatlar uçtu. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Bunu dolara bağlıyız.
Dolara bağlıyorsunuz.
Dolar.
Her şeyimiz dolar oldu o zaman.
Çünkü bir şeyimiz dolar. Dolar üzerine çalışıyoruz. Dolar yükseldikçe her şey yükseliyor. Fiyatlar da artıyor ona göre.
Peki arkadaşa sorduğum soruyu size yönelteyim. Siz ülkenin ekonomisinin ilerlemesi adına size sorsaydılar ne yapmak isterdiniz? Düşünceniz ne olurdu?
İlk başta dolar çekerdim aşağıya. Dolar çekilirse
Ne dolar tabii.
Hayır bak, bütün işler doların üzerine yöneliyor. Şu anda ihracatlar hep dolar üzerine gidip geliyor. Her şey.
Lazım iktidara.
İktidar zaten değişmesi lazım da.
Siz bir para birimi olsaydınız hangi para birimini seçerdiniz?
Ya.
Yok şu an.
Ne?
Arap dinarı diye.
<laughs> Arap dinarı bize gelmiyor işte. Ya dolardan lira olurdu benim.
Dolardan. Teşekkür ettim.
Aynen.
Teşekkür ettim hepinize. Haydi gidiyoruz İlker.
Türk lirası.
Kolay gelsin. Barlar sokağındayız. İnsanlar nedense kameradan kaçıyor. Onu da anlamış değilim. Soru sormak istiyoruz ama <laughs> soru soracak adam bulamıyoruz, öyle diyelim.
Konuştuk da. Yalnız o amına koyayım dedik.
Ha, orayı keseceğiz. Tamam. Erken seçim istiyor mu dayı sen?
Ben isterim.
İstiyorum.
Erken seçim olsun.
Kimi istiyorsun peki?
Kemal Kılıçdaroğlu isterim ben.
Peki neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Çünkü ekonomiyi düşürür, bizlere bakar. Tamam mı? Zengin değiliz, biz fakir adamık. Biz kaşar, bal, tereyağı satırıq. Kendi yağımızla kendimiz kavruluruz. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yalnız perişan haldeyiz ha. Sokaklar boştadır ha, yanıyor. Tamam abi.
Tamam.
İyi günler diyorum.
İyi günler dayı. Kolay gelsin. Sağ olasın. Sokak röportajı yapıyoruz.
Tamam.
Size de sorularımız olacak. Müsaitseniz cevaplamak ister misiniz?
Tabii ki.
Öncelikle ülkenin ekonomisiyle ilgili sormak istiyorum. Ülkenin şu an bulunduğu durumdan, ekonomiden memnun musunuz?
Tabii ki değilim. Şu an özellikle döviz kurlarında oynak olması bizim işlerimizi çok etkiliyor. Sabah ile öğlen arasında bile fiyat farkı oluyor bizim dövizle çalıştığımız için ürünlerimizde. Tabii ki bu durum bizi rahatsız ediyor.
Peki şu an bir 3 günlük bir koltuğun boşluğu var. Maliye Bakanımız istifa etti bildiğiniz üzere. Bununla birlikte dolar düşüşe geçti. Koltuğun boşluğundan kaynaklı mı sizce?
Ya birçok etken var. Amerika'daki seçimler var, ülkedeki ortam var, aşının bulunması var. Ben çok ona bağlamıyorum. Mutlaka yani siyasi konjonktürde değişimler oluyor ama ya sonuçta o boş kalmayacak, birisi gelecek.
Peki bir erken seçim ister misiniz?
Bence gerekli gözüküyor.
Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhabalar. Ne kadar tatlı ve şirin bir iş yeriniz var.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sokak röportajı yapıyoruz.
Evet, buyurun.
Size de sorular sormak istiyoruz. Öncelikle isminizi öğrenebilir miyim?
Sema Doyran.
İş yeri sahibisiniz.
Aynen. Aynı zamanda örgü eğitmeniyim. Kurslar veriyorum burada. Atölyem var. Yaklaşık 10-12 yıldır profesyonel olarak bu işi yapıyorum.
Ülkemizin şu an içerisinde bulunduğu ve dünyanın içerisinde bulunduğu bir durumda hastalık var.
Evet.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya zor bir süreçten geçiriyoruz. Neredeyse 9 ay oldu pandemiyle buluşalı. Tabii ki ilk baş yasaklar vardı. O dönemde insanlara ulaşmamız çok zordu. Ben özellikle hani kursiyer kurs verdiğim için, kurs odaklı gittiğim için kursiyerlerime ulaşamadım. Şu anda online veriyorum derslerimi. Şu anda her şey çok zor. Her şeye ulaşmak çok zor. İşte malzemelere ulaşmak çok zor. İnsanlara ulaşmak çok zor. Durumlar belli. Euro'nun, doların seyri belli. O yüzden şu anda şimdiye kadar çalıştığım dönem içinde en zor süreci yaşıyoruz. Biz kendi yağımızla kavrulmak zorundayız. Yani böyle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdığınız için kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkürler.
Arkadaşlar bugün ülkemizin içerisinde bulunduğu sorunlar, gündem konularıyla ilgili insanlara sorular sorduk. Açılışı yapamadık. Kapanışı böyle yapmak zorunda kaldık. Biraz acelemiz vardı. Aceleye geldi. Kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz yeni videolar, yeni sokak röportajları ve içerik videoları gelecektir. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olup bizlere destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum.